Çamaşır derdi bitmeyecek mi? Aşka vaktim yok ki benim. Bembeyaz olsun diye beklerken sevdiklerimi bekletmişim. Yok mu bir can kurtaran, daha kolayını bir bulan, parlak bembeyaz yapan varsa gelsin.
Karşınızda yenilenen Alo. %100 alo beyazlığı, sıfır ön işlem.
Hiç mi hiç bastırmadan kurtuldum çamaşırdan. Kolay, mükemmel sonuç. Alo.
Alo, kolay yoldan mükemmel sonuç.
Yıkılıyor. Şimdi birbirinden eğlenceli Angry Birds oyuncakları Kids menülerde. Kids menü 6.95'ten başlayan fiyatlarla Burger King'de.
Moda programları kafanı mı karıştırıyor? Sıkıntı yok. Setmoda.com'a gel, sen de modunu resetle. Her modun içinde yüzlerce seçenek.
Setmoda.com.
Familya'dan Pompomgiller.
Aa, tüh, bebiş kızım, kuru üzümümüz bitmiş.
Bak, kuyudu al anneş.
Tabii ya, emici Familya.
Bakın, Familya havlu dolgun yapısıyla çok dayanıklı, çok emici.
Mantık Familya diyor, herkes bunu biliyor.
Mis kokan yasemenler, manolyalar, gelincikler. Ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel baharda gülücükler. Ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel yanakta öpücükler. Bir müjde veriyorum, size alo diyorum. Bir müjde veriyorum, size alo diyorum. Pırıl pırıl bir dünyada yaşayın istiyorum. Işıl ışıl bir dünyada yaşayın istiyorum. Hey!
Haydi millet banyoya, bıcı bıcı dansına. Hiç yanmadan gözlerin Dalin'le banyoya. Bıcı bıcı yaparım Dalin'le, bıcı bıcı yaparım Dalin'le. İpek gibi saçlarım. Bıcı bıcı yaparım Dalin'le, mis gibi kokarım. Bıcı bıcı yaparım Dalin'le, bıcı bıcı yaparım.
Annelerin bir numaralı tercihi Dalin'le. İçimiz rahat, keyfimiz yerinde.
Hani bana, hani bana, hani bana Sleepy yok mu? Gül, lavanta, papatya, leylak kokulu Sleepy yok. Hadi bana, hadi bana, hadi bana Sleepy yok mu? Çiçek Serisi Sleepy ıslak havlu. Hani bana, hani bana, hani bana Sleepy yok mu? Hani bana gül, lavanta, papatya, leylak kokulu Sleepy yok. Hadi bana, hadi bana, hadi bana Sleepy yok mu? Çiçek serisi Sleepy ıslak havlu.
Bebeğiniz ve sizin için Sleepy Çiçek serisi ıslak bebek havlusu. Sleepy.com.tr'ye tıklayın, kolayca satın alın.
Nakış nakış nakışla, sağı solu üstü başı, dört bir yanı nakışla, nakış nakış nakışla. Nakış nakış nakışla, sağı solu üstü başı, dört bir yanı nakışla, nakış nakış nakışla. Nakış nakış nakışla, nakış nakış nakışla.
Şimdi nakışlı moda. Moda Koton'da.
Tata.
Kızım, bayrama daha 3 gün var.
Bayram bugün oluversin, ne olacak?
Kızım daha tatile 3 ay var.
Beklemesek o kadar.
Kızım.
Ama benim canım şimdi çekti. Aa, kızım bu senin çeyizin değil mi?
En güzel anın yaşadığı an olduğunu bilenlere. Yeni Karaca Vintage serisi. En özel an yaşadığınız an. Karaca.
Bırak artık sıradan anları. Şimdi rulo kat zamanı. Kendini kremaya bırak. 9 kat rulo kat. Kendini 9 katı bırak. Rulo kat 9 kat. Kendini kremaya bırak. 9 kat rulo kat. Kendini 9 katı bırak. Rulo kat 9 kat.
Hindistan cevizi, çilek, çikolata. 9 kat rulo oldu. Çıtır gofret kremayla doldu.
Rulo kat 9 kat.
McDonald's'a hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yakın arkadaşlar galiba.
Ama bir tatsızlık yaşa.
Karamellinin önce bisküvilerini yiyip sonra içindeki karamel dolgusuna dalacaksın. Kimi diyor ki meyveliği ikiye böleceksin, içini görüp öyle yiyeceksin falan.
Ay kapa kapa kapa. İçim bir tuhaf oldu. Ay yerler seni Eti Puf.
Hadi hadi çabuk olun.
Çocuklar nereye böyle?
Uzay mekiği yapmaya. Uzayın derinliklerine.
Öyle mi? Tek ihtiyaçları taze bir fikir. Lezzetli bir Kinder Pingui arasından sonra bu iş tamam.
İçi taze sütlü krema, dışı serin çıtır çikolata. Lezzetiyle Kinder Pingui tazelesin fikirleri.
Kilimlerim oldu mu, evleri doldurdu mu hey.
Gönderdiğim kilimler hayaline uydu mu?
Kilim Evime 41 yıldır özenle, kilimlerle doldukça gönül verdim evime. 41 yıldır bir kilim yeter dediğin için teşekkürler Türkiye.
Birader bizimkiler hala popomuza layık bir bez bulamadı. Ne yapsak, çıkıp kendimiz mi baksak acaba ya?
Miniyiz.
Miniyiz tamam da ne yapacağız?
Miniyiz ya, miniyiz.
Miniyiz diye yani ıslak ıslak mı oturacağız baksana?
Miniyiz diyorum, miniyiz. Aradığımız bez miniyiz.
He.
Aha bu miniyiz.
Vallahi miniyiz.
Gel annem gel.
Bebeğiniz konuşabilse kim bilir neler neler söylerdi. Sızıntıyı önleyen emici yapısı ve nefes alan dış yüzeyiyle bebeğinizin altını kuru tutan, esnek kulakçıkları sayesinde bebeğinizin vücuduna tam oturan yeni Miniz sadece Migros'ta.
Migros size iyi gelecek.
Pompomgiller geldi familyaya, yum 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 yumuşaklığıyla. Beğendin mi, sevdin mi? Öyleyse al sen de familya. Pompomgiller artık aramızda, pofuduk ve dayanıklı familya. Pompomgiller geldi familyaya, pompomgiller familyada. Pompomgiller artık aramızda, pofuduk ve dayanıklı familya. Pompomgiller geldi familyaya, pompomgiller familyada.
Son bir dakika.
Of! Of deme, oh de. Lipton iç, oh de. Ateş basınca Lipton iç, oh be.
Ateş bastığında renklendirici ve koruyucu içermeyen gazsız buz gibi bir Lipton Ice Tea iç, oh de. Lipton Ice Tea, oh be.
Bütlerde geçeriz artık.
Büt geçersin.
Sakın eve geç kalma, aklım sende kalır sonra. Elmayı soymadan ye, vitamini kabuğunda. Terli terli içme yavrum, dolaptan buz gibi suyu. Biraz anne sözü dinle, bilmem kime çekti huyun. Aç karnına gezilmez. Anne ama bu kadar da olur mu ya? Ne yiyeceğime ben karar...
Sus bakayım. Hadi oğlum devam. Hadi.
Anneye cevap verilmez. Yapma, yapma annem yapma. Gece gündüz özlerim ilk aşkımdır. Gözlerin kulağıma, sözlerin küpe olsun annem benim. Gece gündüz özlerim ilk aşkımdır. Gözlerin kulağıma, sözlerin küpe olsun annem benim.
Yeni sildim yerleri, basma çıplak ayaklarla. Ödevleri unutma, bizi ayakta uyutma. Sevgilinle konuş da birazcık da beni ara. Hep oyunun başında, deli misin bu yaşında? Atılmazsın, satılmazsın. Aa anne, ama öyle laf mı olur? Bak herkes dinleyecek ama bunu.
Söyle yavrum, sen durma. Bak ne diyor annen devamında?
Kalbimdeki tek haylazsın. Yapma, yapma annem yapma. Gece gündüz özlerim ilk aşkımdır. Gözlerin kulağıma sözlerin küpe olsun annem benim. Gece gündüz özlerim ilk aşkımdır. Gözlerin kulağıma sözlerin küpe olsun. Küpe olsun, küpe olsun annem benim. Gece gündüz özlerim ilk aşkımdır. Gözlerin kulağıma sözlerin küpe olsun annem benim.
İlk defa Akses'le olup Akseslemeye başlayanlar. Şimdi 400 lira çift para hediyeniz, Akses'le gerçek olacak yüzlerce hayaliniz var. Mesela bu yeni evli çiftimizin hemen Akseslemeye başlaması lazım. Çünkü buzdolabının yanında çamaşır makinesi de lazım. Hatta bir de fırın olsa. Bu çiftimiz de gezip tozmayı sevenlerden. E o zaman onlar da akseslemeli. İyi yolculuklar. Şimdi ilk defa Akses'te olanlar her ay ilk üç alışverişe %10, tüm yıl boyunca toplam 400 liraya kadar çift para kazanıyor. Sizin de hayaliniz ne olursa olsun.
Aksesle gerçek olsun.
Mahmut amca nasılsın? Yupa versene. Ya da dur. Çikolata olsun. Çikolata, çikolata. Dur. Yupo olsun. Çikolata olsun. Yupo. Çikolata. Son kararım yupo ama vazgeçtim çikolata. Yupo. Çikolata olsun. Çikolata yupo. Yupo çikolata. Yupo çikolata. Sakin olmalıyım. Yupo çikolata. Yupo çikolata bilmiyorum. Yupo olsun. Çikolata. Çikolata. Yok yupo.
Al sana Çokojelo. Hem yupojeli hem çikolata.
Yok böyle bir şey ya.
Türkiye'de bir ilk. Ülker Yupo Choco Jelo. İsteyene portakal, isteyene böğürtlen tadında. İçi Yupo jeli, dışı enfes Ülker çikolatası. Sadece 50 kuruşa.
Hadi bakalım, uçak geliyor.
Yemedi değil mi?
Çuf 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 çuf, hadi aç tüneli.
O da yemez.
E kabaklarını bitirmemişsin. Arkandan ağlar ama bak sonra.
Kabaklar ağlamaz ki.
Şimdiki çocuklar bu numaraları yemez. Ama annelerde de numara bitmez. Şimdi annelerin en büyük numarası Karaca Blend Fit. Sağlıklı sebze makarnaları yapabileceğiniz spagetti kesim ve cips kesim özellikli spiral rendesiyle Türkiye'de bir ilk. Sağlığımız için elinden gelenin fazlasını yapan annelerimize. Anneler gününüz kutlu olsun. Karaca, paylaşacağımız çok şey var.
İçimin o, içimin o. İçimin o. İçimin o. İçimin o. İçimin o.
Sütten gelen kalsiyum, protein ve D vitamini çilek lezzetiyle İçimino'da buluştu.
Afiyetle.
Bana da, bana da.
Önce öpücük.
Peki ayıcık yensin.
Çocuklar eğlensin.
Eti Petito eğlenceye çağırıyor. Eti Petito.
Petito ayıcıktan farklı şekillerde bol sütlü yepyeni mini çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Sıradaki reklam hayalleri Paris, gerçekleri mahallemiz olan kızlara gelsin.
Aa, bu akşam 9-10 arası meteor yağmuru olacakmış. Ya. Ay sahile gidip izleyelim mi? Evet.
Halı saha maçımız var yalnız bizim.
Halı sahada gol yağmuru izlemek varken meteor yağmuru izlemek bir...
Pardon? Şaka mısınız siz ya?
Şaka mısınız siz ya? Yok. Ne dedi bu?
Bakın kızlar, biz sporun ve sporcunun dostuyuz ama manita spora yokuz.
Yo, kızlar bunu hak etmiyoruz. Yo, kızlar bunu kabul etmeyelim.
Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk neden yıprandık, yıprandık, yıprandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Şimdi niye zorlandık, zorlandık, zorlandık.
Deli mi? Deli mi?
Nereye? Biraz. Manita spor olmayalım diye saf spor olduk, iyi mi ya? Hı?
İçeride.
İçelim.
Sıradaki Lipton sana gelsin. Özel tasarım Lipton maglar, yüzlük bardak poşet çayla hediye. Hadi sen de içinden geçenleri çay içince ben etiketiyle söyle. Sıradaki reklam arkadaş kurbanı olan nice yaralı kalbe gelsin.
Bak kardeşim senin aklına uyduk. Kıza gider yaptık. Bak kaç gündür haber yok ya.
Ya Kankito Mansion. Bir rahat ol ya. Bir bırak.
Yani.
Formül çok basit abi. Kaç kovalasın, kaç kovalasın, kaç kovalasın, kaç kovalasın, kaç kovalasın. Bulmuş senin gibi delikanlıyı. Kankacığım kaçırır mı ya? Kaçırmayacak tabii, atlayacak üstüne. Bir sakla bakayım, bir geri çek bakayım kendini, bir geri çek bakayım. Bir çek geri.
Kardeşim kızdan mesaj geldi. Adamsın ya, adamsın.
Ne dedin?
Biliyordum abi ben senin bu işlerde.
Burada bu işin doçenti var ya.
Abi kız yeni manita yapmış ya. Bitirdin oğlum beni. Bittim ben ya. Bitirdin beni ya.
Her şey biter, sen mi kaldın bir yalnız? Her şey gider, yeter ki sen zamanı ver.
Abi yemin ediyorum zamana bırakırsak çözeceğiz gibime geliyor ama. Abi senin yüzünden oldu ya.
Bir çay daha. Yok ya. O şey bitmemiş daha, ben ona bakmamış.
Bitmemiş, bitmemiş. Sen gel de ben seni bitireceğim, gel.
Sıradaki Lipton sana gelsin. Özel tasarım Lipton maglar, yüzlük bardak poşet çayla hediye. Hadi sen de içinden geçenleri çay içince ben etiketiyle söyle.
Otel ayarlamak lazım. Yurt dışından müşteri geliyor.
Geliyor.
Evet.